Call of Duty Modern Warfare üç incelemesi, I G N'in videosu, let's go.
Несет ответственности за свои ошибки. М?
Oo.
Kalitesini ispatlamış oynanış mekanikleri, üst düzey grafikler, geçmişin ayak izlerini sürdüren bir seri.
Doğru. Doğru.
Türünün en popüler çok oyunculu yapımı.
Hikayesi var.
Açıkçası kağıt üzerinde her şey yenilenen Modern Warfare serisinin son üyesi için işlerin kötüye gitme ihtimalinin olmadığını kolaylıkla kanıtlıyordu. Çok büyük
Ben buna katılmıyorum. Şunu kapatayım. Ben buna katılmıyorum. Call of Duty serisi iki bin altı iki bin yedi yanlış hatırlamıyorsam ilk Modern Warfare çıktığında inanılmaz bir ivmelenme yapmıştı. Çok güzel olmuştu hatta. Bayağı F P S'e yön vermişti. Yani hikayeli moduyla, multiplayer'ıyla, cartıyla, curtuyla her şekilde yön vermişti. Ondan sonra Modern Warfare iki çıkardılar, Black Ops serisini eklediler falan filan. Advanced Warfare ile Infinity War'ı ben unutmadım. Advanced Warfare ve Infinity War, bu ikisi Infinity War muydu? Neydi? Bir tane daha öyle bir oyunları olması lazım. Inf- Infinite Warfare mi? Öyle bir şey. Chat beni düzeltir. Tam olarak hatırlamıyorum adını. İkisinde de inanılmaz kötüydü. O zaman da deniyordu. Asla kötü olamaz. İnanılmaz iyi Call of Duty her yeri yıkıp geçiyor falan. Onlar da çok kötüydü. Ben onları unutmadım hala.
büyük iddialarla tanıtılan ve geliştirilen Modern Warfare üç, selefinin başardığını bir üst çıtaya çıkarmak üzere nihayet on Kasım tarihinde oyuncularla buluştu. Ama ne buluşma.
Hoş gelmiş.
Oyunla geçirdiğim bir haftalık sürenin ardından aslında kızdığım şeyin Modern Warfare üç değil, geliştirici Activision olduğunu fark ettim. Zira ben Captain Price'da Vladimir Makarov'un kedi köpek gibi didiştikleri sürükleyici bir serüven beklerken karşımda yavan ve en iyi
Bu arada buna ben de katılıyorum. Ben de öyle bir şey bekliyorum. Call of Duty Modern Warfare biri çıkardınız, ikiyi çıkardınız, üçü çıkardınız. Yıllardır dördü, beşi, altısı nerede? Nerede? Yok. Aynısını tekrar tekrar remake yap önümüze sür, remake yap önümüze sür, ısıt ısıt önümüze ver. Sürekli aynısı. Bitmek bilmiyor. Sürekli aynısı dönüp dönüp dolaşıyor. Yalan yok, bir önceki oyun çok güzeldi bu arada. İnanılmaz eğlenceliydi. Sinematik olarak single player'ı çığır açan bir işti. Ama gene de günün sonunda aynı şeyi ısıtıp ısıtıp önümüze sunuyorlar.
haliyle kendini tekrarlamaktan başka bir şey yapmayan bir dizi basit görev buldum.
Berker çok teşekkürler. Dördüncü ayımız kutlu olsun. Selamlar, hoş geldin.
Bildiğiniz gibi Modern Warfare üç, iki bin on dokuz yılında sıfırlanan popüler Modern Warfare serisinin son oyunu. Black Ops Cold War'un ardından bir şeyleri değiştirmesi gerektiğini fark eden stüdyo, çareyi eski dostunda bulmuş ve serinin adıyla karakterlerini koruyarak yepyeni bir hikaye
Uuu, Helmet Cam. Bu geldiğinde,
yaratan stüdyo, çareyi eski dostunda bulmuş ve
bu yanlış hatırlamıyorsam bir önceki oyunda geldi. Benim dediğim oyunda. Modern Warfare iki diye çıkardıkları diğer Modern Warfare iki oyununda geldi. Yani bu serinin bir önceki oyununda geldi. Bu Helmet Cam olayı bayağı güzeldi bu arada.
Baya baya güzeldi. Hatta Escape from Tarkov'a benzer bir oyun modu yapmışlardı. Hatırlamıyorum tam olarak adını ama öyle bir e, Extraction Looter Shooter bir mod getirmişlerdi. Helmet Cam baya güzeldi. Çok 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 iyiydi hatta.
Serinin adıyla karakterlerini koruyarak yepyeni bir hikaye yaratmıştı.
D M Z bravo. O güzeldi.
Sonraki yıllarda bu doğrultuda ortaya çıkan iki oyun özellikle grafikler ve oynanış mekanikleri açısından ne kadar ileri gidilebileceğini gözler önüne süren başarılı yapımlar olmuştu.
Bir önceki oyun. Call of Duty Modern Warfare iki.
Fakat bir diğer konu var ki Activision burada bir hazine yattığını fark ettikten sonra direksiyonu tam tersi yönüne kırdı ve bu da benim gibi anlatım odaklı, tek oyunculu hikaye sahip Call of Duty severler için adeta kabus demekti. Çok oyunculu çevrimiçi oynanış.
Sevmeyen yoktur diye düşünüyorum herhalde. Sevmeyen yoktur diye düşünüyorum herhalde. Yani bu adamlar single player'da çığır açmış adamlar. F P S tarihine yön vermiş adamlar. İnanılmaz güzeldi. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Dur tarihine, tam tarihine bakacağım. Call of Duty Modern Warfare. İlki. İlkini söylüyorum. iki bin altı, iki bin yedi. Okey, iki bin yedi. iki bin yedide bu oyun piyasaya çıktığında F P S tarihini inanılmaz derecede değiştirdi. Ben çok net hatırlıyorum. Çok çok net hatırlıyorum. X-Fire diye bir program vardı. Belki bazılarınız hatırlar. X-Fire'dan oyuna bağlanıyordun. Server seçiyordun. Serverlara giriyordun. Multiplayer'ı ilk defa silahlara skin gelmişti. Silah kasma vardı. Progression vardı. Sabahtan akşama kadar okuldan gelip bu oyunu oynuyordum. Bak sabahtan akşama kadar. Medal of Honor vardı bir de. Medal of Honor vardı ama Medal of Honor bunun yaptıklarını yapamamıştı. Bu bir çığırdı. Hem single player'ıyla hem multiplayer'ıyla. Yıllardır Call of Duty dört Modern Warfare, Modern Warfare iki ve Modern Warfare üçün ekmeğini yiyorlar. Bak yıllardır. Ve Black Ops serisi de Call of Duty Modern Warfare serisi güzelce geliştirilebilsin diye, tamam mı? Araya atılmış bir oyun serisi. Sadece Modern Warfare'i geliştirecek olan ekip iki senede bir oyunu çıkarabilsin, vakit kazanabilsinler diye çıkarılmış bir e, oyun serisi Black Ops'ta. Black Ops'lar da o yüzden kötü bu arada.
Beni yanlış anlamayın, Call of Duty'nin yıllardır ortaya koyduğu ve geliştirdiği çok oyunculu çevrim içi oyun gerçekten artık eşi benzeri olmayan bir seviyeye ulaştı ve milyonlarca oyuncu tarafından her gün oynanıyor. Şirketin emeğini kazanca dönüştürmek için uyguladığı yöntemleri her daim eleştiriyor olsam da bu farklı bir içeriğin konusu.
Doğru.
Bugünkü odağımız sadece Modern Warfare üç. Aslında oyunun çevrimiçi oynanışı ile ilgili neredeyse hiçbir sorun yok.
Oo, bu silah ne böyle?
Oynaması gayet keyifli ve bana sorarsanız hala türünün en iyi birkaç örneğinden biri.
O silah ne öyle?
Öyle canım. Oy- oyun solid yani.
Asıl sorun geliştirici Activision'ın keşfettiği ve kullandığı kolaya kaçma yöntemi.
Oyun iyi.
Çünkü bir zamanlar Call of Duty oyunlarında öncelik hikayeyle tek kişilik oynanıştı ve daha sonra oyuna çevrim içi nitelikler eklenirdi. Yenilenen Modern Warfare
Hatta ve hatta ben bir şey daha ekleyeceğim bunun üstüne. Call of Duty'deki single player modunu oynardın. Single player modunun en sonunda sana o sinematik sahneler arasında böyle bir tane epik bir sahne olurdu. Mesela e, şeydekini çok net hatırlıyorum. Eee, bu az önce ekrana vermiş olduğum Call of Duty dört Modern Warfare'ın en son sahnesinde, spoiler alert bu arada, eğer oynamamış olan varsa dikkat etsin, şu anda spoiler vereceğim. Makarov'la bir köprünün üzerinde karşılaşırsın. Son görev, Makarov sana, tam Makarov'u sıkarsın. Makarov sana sıkar, pat diye yere düşersin. Ve orada oyuna Last Stand mekaniği eklenir. Single player'da onu oynarsın. Multiplayer'da da Zakhaev miydi? Okey, tamam, Zakhaev. Hatırlamıyorum son en son kimle kapıştığımızı, yanlışım vardır. Zakhaev'le işte kapışırken en son o, sen ona sıkarsın, o sana sıkar, yere düşersin ve oyuna Last Stand modunu getirirler orada. Multiplayer'da da perk olarak mıydı artık skill olarak mıydı, bir şekilde Last Stand alabiliyordun. Sonra bunu çok iyi olduğunu düşündükleri için, ki bence zaten çok iyiydi, Modern Warfare ikide de bir mekanik eklediler. Gene son sahnede bir mekanik oynuyordun. O eklenen mekanik multiplayer'da da oluyordu. üçte de bir tane mekanik eklemişlerdi. üçte de e, o mekaniği tekrar multiplayer'da oynuyordum. Böyle böyle gidiyordu. Böyle böyle de gitmesi gerekiyordu. Gitmedi. Advanced Warfare ve Infinite Warfare mi ne, o adını bile hatırlamadığım saçma sapan oyunu yaptılar ve orada boka sardı.
serisiyle bu odağın değişmeye başladığını görmüştük. Fakat Modern Warfare üçte artık bambaşka bir seviyeye ulaşmış. Öyle ki sanki oyunun hikayesini oluşturmak için çevrimiçi oyundan bazı bölümleri ödünç almışlar gibi.
Oo, daha Battle Royale'ine geleceğiz. Daha Battle Royale'ine geleceğiz chat.
Oyunun hikayesi hemen hemen her tüm C O D oyunlarında olduğu gibi yine görev tabanlı ilerliyor.
Okey.
Birbirinden farklı ortamlarda geçen bu görevlerin neredeyse hepsinde farklı bir karakteri oynuyoruz ve dünyanın bir ucundan öbür ucuna gidiyoruz. İlk büyük sorun da zaten burada karşımıza çıkıyor. Neredeyse her görevde açık bir sandbox haritasına iniş yapıyorsunuz ve haritanın belli noktalarında tamamlamanız gereken hedefler var.
Evet.
Çizgisel bir ilerleyişten ziyade sandbox yapısının tercih edilmiş olmasını, oyunculara daha fazla özgürlük verilmek istenmesiyle açıklayabiliyorum ama sürükleyicilikten nasıl bu kadar uzak kaldığını anlayamıyorum.
Okey. Ben katılmıyorum. Ben katılmıyorum. Bence Call of Duty'nin single player modunun kesinlikle ve kesinlikle lineer olması lazım. Yani çizgisel. Yani düz bir doğrultuda. Hikaye bir noktada başlarsın. Sinema filmi gibi ama ana karakteri sen oynuyorsundur. Veya onu işte dallanıp budaklandırırlar, orasını bilemem. Ama başlarsın, başladığın yerden sonuna kadar bir hikayeyi sen bir bölümünü oynarsın yani. Bir film kesiti gibi bir şey oynarsın. Böyle olması lazım. Bu şey Far Cry değil ki bu.
Ve bir şey denemelerine gerektirecek bir şey de olduğunu düşünmüyorum açıkçası ben. Dünyanın en iyi F P S oyunu. Kendi fikrimi söylüyorum. Dünyanın en iyi F P S oyunu. Yani single player modunu oynadığında bundan daha iyisi yok herhalde. Single player modunu oynayıp da ya gerçekten bu oyun kötü diyecek ben kimseyi tanımıyorum herhalde. Çok güzeldi ya. Bir önceki başyapıttı oğlum. Bak samimi söylüyorum, bir önceki başyapıttı. Çok iyiydi.
Kağıt üzerinde kusursuza yakın bir sonuç vermesi gereken tüm öğelerin bir araya gelip böylesine zayıf ve çoğu zaman sıkıcı bir deneyim oluşturması kabul edilemez.
Niye open world yaparız?
Günün sonunda benim bir Call of Duty hikayesinde aradığım şeyle sandbox yapısı hiç uyuşmuyor. Bununla birlikte sandbox yapısının getirdiği bu özgürlük hissiyatını da biraz ele almak gerekiyor.
Katılıyorum.
Çünkü oyunda farklı yaklaşımlarınızda kullanabileceğiniz çok sayıda silah ve ekipman bulunuyor.
Alalım.
Gümbür gümbür çatışmaya girmek mi istersiniz?
Call of Duty bu, evet.
Yoksa sessiz sedasız hedeflerinize ulaşmak mı?
Bunu da yapmak isterim.
Bu seçim elbette size kalmış ama ne kadar sessiz olursanız olun en fazla beş dakika sonra kendinizi mermilerin havada uçuştuğu, bitmek bilmeyen düşmanların üstünüze doğru geldiği bir cenk meydanında bulmanız olası.
Bunu da yapmak isterim. Aynen öyle. Aynen öyle.
Düşman sizi bir kez tespit ettiğinde kendinizi tekrar kaybettirmeniz de imkansıza yakın.
Call of Duty A I. Call of Duty A I.
Biraz önce sözünü ettiğim üzere farklı görevlerde farklı karakterlerle oynayabiliyorsunuz.
Hmm.
Bazen tek başınıza, bazen de ekibinizle birlikte.
Bu da vardı galiba. Soap MacTavish oynayabiliyorduk. Ee, diğer karakterleri oynayabiliyorduk diye. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi galiba. Eğer yanlışım varsa düzeltin. Hatta evet evet e, Modern Warfare serisinde Farah başka karakterler falan oynanıyordu diye hatırlıyorum.
Fakat oynanış sırasında karakterler arası iletişim yalnızca telsiz diyaloglarıyla sınırlı. Bu da ekip içindeki kardeşlik hissini epey baltalıyor ve sürükleyicilikten uzak, olması gerekenden daha yavan bir deneyime neden oluyor. Bu tür sandbox görevlerinin dışında bilindik Call of Duty tarzına daha yakın olan çizgisel görevler de yok değil.
Baktığım şeyde Far Cry görüyorum ben.
Açıkçası bu görevlerin sunduğu eğlence miktarı daha yüksek fakat harika olmaktan çok uzaklar. Günün sonunda oyunun tek oyunculu hikayesinde karşımıza çıkan görevlerin hiçbiri Call of
Ali Özin diyor ki Klaus'a iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. İyi seyirler, hoş geldin.
Duty Modern Warfare ikideki Price'ı kurtarma görevi kadar heyecan verici değil. Bunların dışında hikayenin hiçbir anında karşınıza ikonik bir an da çıkmıyor. Oyunun baş düşmanı Vladimir Makarov olduğundan son göreve kadar No Russian anı beklemedim değil.
Hı hı.
Ama iki bin on bir yapımı olan Modern Warfare üçün
Zaten olacaktı diye biliyorum. Hatta No Russian'ın ikincisi geliyor falan demişlerdi. Ben bayağı hype'lanmıştım. İnanılmaz hype'lanmıştım. Çok en epik sahnelerden bir tanesi.
Eyfel Kulesi sahnesi kadar bile özel, ikonik bir an bulunmuyor.
No Russian sahnesi.
Tüm bu gerekçeler nedeniyle Modern Warfare üçün hikayesi kişilikten ve duygudan oldukça yoksun.
Wow.
on yıl sonra dönüp geriye baktığımda hatırlayacağım hiçbir görev ya da an yok. Toplamda dört saat kadar süren hikaye boyunca takım arkadaşlarınızla beraber geçirdiğiniz vakit o kadar az ki Price, Gaz, Ghost ve Soap arasında duygusal bir bağ kurmak da imkansızlaşıyor.
Geldi bizimki.
Her şeyden de önemlisi siz oyun devam ediyor sanarken birden karşınıza jenerikler geliyor. Oyun boyunca büyüyen tehditle ilgili açıklama olmaksızın, hiçbir konuyu çözüme kavuşturmaksızın. Sadece bitiyor.
Nasıl yani?
See you on the other side.
Hikayeyi, daha doğrusu hikayesizliği bir kenara bırakacak olursak, oyunun mekanikleri bir kez daha üst düzey.
Laps diye bitiyor mu?
Mekanikler pürüzsüz ve fizik kurallarına aykırı hiçbir şey görmedim desem yeridir. Bu bağlamda
Tamam da zaten oyunu iki senede bir çıkartıyorlar. İki senede bir sürekli mekanik gelişemez ki. Yani bir oyundan diğer oyuna wow neler yapmışlar, ne kadar çok değişmiş falan. Zaten sektör o kadar hızlı değişmiyor yani. Normal zaten mekanikleri gayet top seviye olan bir oyun.
oyunda benzer şekilde bug da bulunmadığını söylemeliyim. Oyunun boyunca beni rahatsız eden, canımı sıkan hiçbir hata gözlemlemedim. Fakat dikkatimi çeken bir nokta düşman yapay zekasında oldu. Aslında geçmiş oyunlara kıyasla yapay zekada bir gerileme yok. Fakat daha çizgisel oynanıştan sandbox tarzına geçildiği için düşmanlar saçma hareketler deneyebiliyor.
İlerleme de yok ama.
Kısaca özetleyecek olursak oyunun tek oyunculu bölümü Call of Duty'nin eski ve bilindik hikayenin üzerine çok oyunculu öğeler yaklaşımından sıyrılarak çevrim içi oyunun üzerine hikaye inşa etme yoluna gitmiş.
Hı hı.
Bu da ortaya sonuç olarak özensiz, derinliksiz ve çabuk unutulacak bir Call of Duty hikayesinin doğmasına neden olmuş. Activision'ın seçtiği hızlı para kazanma yolunu anlayışla karşılıyorum.
Işığı kıramıyor galiba.
Zira günümüzde ticari kaygılar olmaksızın oyun geliştirmek hiç olmadığı kadar zor. Fakat Modern Warfare üçün yapılmış olsun diye yapılmış gibi hissettiren hikayesi
Normalde D L C olacakmış. Normal oyuna çevirmişler sonradan. Bu doğru bilgi mi? Bö- gerçekten böyle mi? Çünkü gerçekten D L C gibi duruyor bu. Öyle mi? Bir ara çıkıp şöyle bir açıklama yapmışlardı. Biz artık daha uzun sürede oyunu geliştireceğiz. O yüzden e, fiyatı artacak bilmem ne falan. Gene iki senede bir çıkıyor. Ben hatırlıyorum böyle bir açıklama yaptıklarını. Gene oyun iki senede bir çıkıyor. Ben daha bir öncekini yayında bitireli bir sene mi oldu? İki sene mi hatırlamıyorum. Yakın bir süre önce bir önceki çıkan Call of Duty single player'ını ben oynadım. Yayında bitirdim. Çok hızlı çıktı bu. Hiç üzerine de bir şey koymamışlar gibi bu arada.
neredeyse her açıdan sınıfta kalıyor ve sadık oyuncu kitlesinin sırtına hançeri saplıyor. Tek oyunculu hikayenin yaşattığı hayal kırıklığının sonlanmasının ardından kendimi Modern Warfare üçün çevrim içi sularına bırakmaktan başka çare bulamadım. Neticede yüz gigabaytın üzerinde dosya boyutuna sahip bir oyundan söz ediyoruz ve hikayesi bunun ancak yirmi gigabaytını kaplıyormuş gibi görünüyor.
Okey.
Aslına bakarsanız oyunun tanıtıldığı günden bu yana Modern Warfare üçün çevrim içi tarafta devrimsel yenilikler getirmeyeceği çok belliydi.
Kaç saat acaba gameplay? O çok önemli.
Çünkü ortada önceki oyunların yakaladığı bir başarı var ve bu başarı formülünün sürdürülmek istenmesi oldukça anlaşılır bir tercih. Nitekim bu düşüncem oyunun henüz ana menüsünde kendi kendini ispatladı.
üç saat.
Kısaca özetlemek gerekirse Modern
Single player modu üç saat öyle mi? üç dört saat. Uuu. Minimum altı olması lazım bence. Minimum altı olması gerektiğini düşünüyorum ben. Minimum. Kaç para bu oyun chat? Kaç para bu oyun?
Bu arada Heal Me Ares çok teşekkürler. Prime'la dördüncü ay altıncı ayımız kutlu olsun. Çok çok teşekkür ederim. Blood Pack üçüncü ayımız kutlu olsun. İyi yayınlar, kolay gelsin demiş. Çok teşekkür ederim. Deniz Tier üç yirmi dördüncü ayımız iki yılımız kutlu olsun. Deniz çok teşekkür ederim. Nicelerine. Frozen Del Rey on ikinci ayımız birinci yılımız kutlu olsun. Ben yeni patch'e çok hype'landım. Ben de çok hype'landım. Şili Prime'la altıncı ay çok teşekkürler. Love Year çok teşekkürler takip ettiğin için. Ceyhun Yıldırım beş tane abonelik. Çok çok teşekkür ederim. Keselere bereket. Çok sağ ol. W'lar senin için. bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Bu oyun iki bin lira. Şu anda tüm piyasanın üstünde bu oyun. üç saat single player oynanış sunuyorlar. Aynı multiplayer pişirip pişirip önüme sunuyorlar. Multiplayer şeyi e, Battle Royale'ini ayırdılar mı? Bu videoda galiba Battle Royale'e de- değinmeyecek. Yoksa bir önceki Battle Royale'i mi oynuyorum? Ayırmadılar. Aynı Warzone. Orada orada devam ediyorum. Okey.
Modern Warfare üçün çevrim içi tarafı yeni bir oyundan ziyade Modern Warfare iki buçuk gibi hissettiriyor.
Okey. Anladım.
Birkaç yeni haritanın ve yeni bir oyun modunun dışında burada beni karşılayan hiçbir yenilik yok. Oyunla ilgili beni en çok rahatsız eden şey henüz ana menüde karşıma çıktı. Pop-up bildirimler her yerde.
Nasıl yani?
Menü oldukça karmaşık ve sürekli yeni teklifler karşınıza çıkarıyor. Activision bana Battle Pass aldırmak için gösterdiği özeni biraz da hikaye tasarımına gösterseymiş demeden duramıyorum. Tüm bunların üzerine bir de Call of Duty H Q adı verilen yeni bir kod merkezi eklenmiş.
Hayatımda gördüğüm en kötü Battle Pass dizaynı bu arada.
Herhangi bir Call of Duty oyununu açmadan önce buraya giriş yaparak oyun seçmeniz gerekiyor. Oyunu seçtikten sonra ise Call of Duty H Q uygulaması kapanıyor.
Hep öyleydi.
Ardından seçtiğiniz oyun açılıyor. Bu geçiş benim oyunu P C'de deneyimlediğim süre boyunca pürüzsüz olmaktan epey uzaktı.
Böyle değil miydi?
Şöyle ki zaman zaman takılmalar yaşamadan menüde gezinmek olanaksız ve oyunu S S D'ye yüklemiş olmama karşın yükleme süreleri can sıkıcı düzeyde.
Aa, bir saniye bir saniye.
Zaman takılmalar
Buradan D M Z'ye tıklarsam da bir önceki oyunda sattıkları D M Z'ye gidip onu mu oynuyorum? Bu gerçekten D L C. Bunda ne Battle Royale modu var, ne D M Z modu var. Dönüyorum dolaşıyorum, bir öncekini oynuyorum. İçerisinden D M Z'ye tıklarsam veya şey... Oo, bu gerçekten D L C. Ama aynı D M Z oynuyorum. Yani o oyundan D M Z'ye girenle bu oyundan D M Z'ye giren aynı oyunu oynuyor ama. Matchmaking aynı maçı atıyor. Launcher satın alıyorsun, artı üç saatlik gameplay hayırlı olsun.
yaşamadan menüde gezinmek olanaksız ve oyunu S S D'ye yüklemiş olmama karşın yükleme süreleri can sıkıcı düzeyde uzun geldi. İşten veya okuldan gelip hızlıca bir maça girmek ve günün stresini atmak isterseniz iyi sayılabilecek bir deneyim yaşamanız şu aşamada çok mümkün görünmüyor.
Bu nasıl bir silah ya? Bu ne oğlum?
Menü tasarımları da genel olarak eski ve karmaşık. Nihayet tüm aşamaları geçip tüm bildirimleri kapatıp çevrim içi oynanış ekranına geldiğinizde ise sizi karşılayan şey Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi düzeyinde.
<laughs> Okey.
Bir kadını nasıl değiştiriyor? Bak şu haline bak bak.
I G N'in editine bak.
Eski oyuncuların tanıdığı klasik playlistin tamamı burada. Mod anlamında gördüğüm tek yenilik ise Cut Road adı verilen yeni bir mod.
O neymiş?
Açıkçası benim en keyif aldığım mod da bu oldu. Basitçe özetlemek gerekirse, üçer kişiden oluşan üç takıma ayrılıyorsunuz ve en iyi takım olmaya çalışıyorsunuz.
Okey.
Bu kulağa standart gelebilir fakat asıl eğlenceli kısmı aynı tur içinde öldüğünüzde tekrar doğamıyor olmanız.
Okey.
Bu nedenle attığınız her adım, sıktığınız her mermi önem kazanıyor ve daha taktiksel, stratejik ilerlemenizi sağlıyor. Daha yavaş bir oynanış isteyen oyuncuların bu modu oldukça seveceğini düşünüyorum.
Bu harita eski harita ya. Bu harita eski harita oğlum. Ben bu haritayı hatırlıyorum. Bunker'lar var, sürekli orman etrafında dolaşıyorsun falan. Hatırlıyorum ben bu haritayı.
Öte yandan Team Deathmatch, Domination ve Kill Confirmed gibi oyun modları hiçbir değişime uğramadan Modern Warfare üçe aktarılmış. Bunların içinde uzun süre oynamaya katlanamadığım tek mod Ground War.
Bu harita da rework yemiş. Bu da eski harita.
Bildiğiniz gibi bu mod Activision'ın Battlefield serisine özgü oynanış türünü Call of Duty'lere getirmek için denediği yöntem. otuz ikişer kişilik takımlarla yapılan maçlar öylesine büyük haritalara yayılıyor ki sıkılmadan tek bir maçı bitiremiyorum. Açıkçası Battlefield'ın yarattığı
Modern Warfare üç Campaign şu zamana kadar oynadığım en kötü C O D oyunudur. Net. Modern Warfare iki iki bin dokuzun mapleri kullanıldı zaten. Yeni map yok. Hepsi reimagine. Redesign yani.
aksiyonu ve kaosu yaratmanın yanına bile yaklaşamadığını söylemeliyim. Call of Duty Modern Warfare üçün çevrim içi oynanışında tutunduğum tek dal, tıpkı hikayesinde olduğu gibi grafikler ve kusursuza yakın mekanikler. Bunların üzerine ek olarak oyun harika şekilde optimize edildiği için on beş saatlik oynayışımda tek bir an bile kare hızında düşüş yaşamadım.
Bir sonraki çıkacak olan Call of Duty güzel olacak biliyorsunuz değil mi?
R T X üç bin altmış ekran kartı sistemimde D L S S teknolojisi açsam da açmasam da bin seksen p çözünürlükte yüksek kare hızlarına ulaşmakta hiç zorlanmadım.
Bilerek yapıyorlar. Bilerek yapıyorlar.
İyi optimize edilmemiş oyunların artık moda haline geldiği günümüzde böyle bir deneyim yaşamak, özellikle de göz korkutucu yüz gigabayt üzeri indirmenin ardından çölde vaha gibi geldi. Oyun donmuyor, takılmıyor ve F P S bir anlığına bile düşmüyor.
Artık bir de o olsun zaten.
Performans anlamında kafamda soru işareti oluşturan tek şey, tüm oyun süren boyunca yaklaşık beş altı kez yaşadığım ses kesilmesiydi. Yaklaşık üç saniye kesen bu kesintiler neyse ki kritik anlarda başıma gelmedi. Bana özel bir problem mi onu da bilemiyorum.
We got this. Johnny, you with me? You know L T.
Güzel gözüküyor.
Call of Duty Modern Warfare üç, kısa sürede çok para kazanmanın yolunu keşfeden bir stüdyonun tembellik hastalığına yakalanarak geliştirdiği bir aksiyon oyunu. Ortada yıllar önce başarısını ispatlamış, kaliteli bir formül var. Sorun da aslında biraz burada başlıyor. Aradan geçen yıllarda Activision, amiral gemisi Call of Duty'nin üzerine tek bir çivi çakmadan taşımaya devam etti ve halinden memnun görünüyor.
Evet, katılıyorum.
Muhtemelen şirket Modern Warfare markasını kullandığı sürece para kazanmaya devam edecek. Beni geleceğe dair endişelendiren de bu. Benim için Modern Warfare demek
Yok. Ben şu an bir şey fark ettim. Ben şu an bir şey fark ettim. Bunlar iki oyun satıyorlar, bir oyun yapıyorlar. Yani biz bir sonraki Call of Duty kesinlikle güzel olacak. İki oyunda bir güzel oyun çıkıyor. İki kere para alıyorlar. Bir tane güzel oyun yapıyorlar. Bir tanesini böyle yalap şap yapıyorlar. İki oyunda bir para alıyorlar. Ya bizden iki oyunluk para alıyorlar. Bir tane oyun veriyorlar. Bu. Bunların marketing anlayışı bu yani.
Aynen, bir iteleme bir kalite. Kesinlikle katılıyorum.
Çarpıcı hikaye anlatımı demek, ikonik anlar demek, sürükleyici aksiyon demek. Ne yazık ki iki bin yirmi üç yılının Modern Warfare üçü iki bin
Yani yani dört senede bir Call of Duty satın alacağız. Anladın mı? Aradakini almayacaksın. Doğru doğru timingi tutturacaksın. Hep öyle devam edeceksin. dört senede bir satın alacağım bundan sonra. iki senede bir almak yok. dört senede bir.
on bir yılının Modern Warfare üç ile boy ölçüşebilecek düzeyde değil. Geriye dönüp baktığımda ise bana bu oyunu oynamaya devam ettiren şeyin Captain Price'ın etkileyici sesinden ve yeni Cutthroat modundan fazlası olmadığını acı şekilde görüyorum.
Yeter abi. Kaptan Price, Kaptan Price.
Best of the best.
Yeter. Aile olduk Kaptan
All in one place.
Bir incelemenin daha sonuna geldik.
Price'la.
Çok daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın. Diğer her şey için de I G N'le kalın.
Elinize yüreğinize sağlık. Güzeldi. Güzeldi.
Together as one.
Güzel incelemeydi. Beğendim. Gerçekten güzel yapmışlar. Elinize sağlık.